Ali, Ayşe ve Oya 5 katlı bir binada 3 ayrı oda tutuyor. Aşağıda 3 tane öncül verilmiş ve bu öncüllere göre soru kökünde sonucun doğru olduğu belirtilmiş. O halde V bağlacında sonucun 1 olması için R'nin 1 olması gerekiyor ve şu ifadenin de 1 olması gerekiyor. Bunun 1 olması için de V bağlacında her iki tarafın 1 olması gerekiyor. O halde her üç öncül de 1, yani doğru ifade veriyor. Buna göre bizden soru şey olma olasılığı, yani PA diyelim buna. İstenen durum bölü tüm durum diyebiliriz. Peki burada istenen durum nedir? İstenen durum Ali'nin tuttuğu oda Ayşe'nin tuttuğu odadan daha yüksekti. Yani Ali Ayşe aşağıda olacak. İkinci durum Oya'nın tuttuğu oda Ayşe'nin tuttuğu odadan daha yüksektedir. Yani Oya yukarıda, Ayşe aşağıda olacak. Üçüncü madde Ali'nin tuttuğu oda Oya'nın tuttuğu odanın üstünde olacakmış. Ali yukarıda, Oya aşağıda. Bu üç öncülü de birleştirirsek eğer Ali en yukarıda, Oya ortada, Ayşe en aşağıda olacaktır. Yani istenen durumda bir durum söz konusu. Peki tüm durum ne olur? Tüm durumda 3 kişiden biri bir oda seçecek. Kalan 2 kişiden biri bir oda seçecek ve kalan son kişi de bir oda seçeceğine göre sonuç 1 bölü 6 yani Edirne olacaktır.